Ne haber?
İyi.
Ee, çağırdın geldim. Nereye gidiyoruz?
Onu sen söyleyeceksin Eray.
Nasıl anlamadım ya.
Soner'le Naz'ın yanına gideceğiz.
Hayda. Soner'le Naz. Hayırdır ya, ne iş? Onlar görüşüyor muymuş?
Eray, sabah Naz'la konuşuyordun, duydum. Evlenirken yanındaydın değil mi? Bak bana doğruyu söyle Eray.
Ya. Nikah şahidiydim.
Ya aferin sana ya. Bravo yani.
Ya Yağmur ne yapayım?
Ya Allah bilir sen şimdi duygulanmışsındır da ha.
Ne yapayım? Tamam oldu bir kere. Tamam oldu, ne yapayım ya? Ben de bilmiyordum. Bu sabah öğrendim.
Tamam neredeler şimdi? Soner'in evindeler mi?
Oteldeler.
Tamam hadi yürü. Yürü. Kimdi Naz'ın nikah şahidi, Ahmet mi?
Ee, bendim işte.
E Soner'in kim?
Ee, onun bir arkadaşı ya.
Eray. Ya Eray söylesene şunu ya.
Akgün'dü.
Nasıl Akgün? Akgün hapiste değil mi?
Çıktı. Yağmur. Hala gitmek istiyor musun? Orada olabilir çünkü karşılaşabilirsiniz.
Sür Eray. Hadi. Tamam sen arabada bekle, ben Naz'ı alıp geleceğim. Tamam. Oda numarası kaçtı?
yirmi iki seksen.
yirmi iki seksen. Tamam.
Aa Yağmur. Nasılsınız Yağmur? Uzun zaman oldu.
Seni almaya geldim Naz.
Anneme bir şey mi oldu yoksa?
Evet bir şey oldu Naz. Bu yaptığından dolayı çok üzgün. Mahvoldu. Yeter mi?
Çok mu kötü?
Bak. Eğer bu saçmalığa bir son verirsen ve eve geri dönersen çok daha iyi olacak eminim.
Saçmalık mı?
Biz evlendik Yağmur.
Soner, ben buraya tartışmaya gelmedim. Kuzenimi almaya geldim. Naz, bak hadi bunları daha sonra konuşuruz. Şu an önemli olan senin eve gelmen lütfen.
Beni evden attı. Beni istemiyor.
Tamam, sen onun öyle söylediğine bakma. Ben onunla konuşacağım, ikna edeceğim. Eğer şimdi gelmezsen çok daha kötü olacak. Aranıza mesafe girecek ve daha toplaması zorlanacak. Buna izin verme.
Nasıl Yağmur haklı. Evde olman en iyisi.
Senin desteğine ihtiyacım yok Akgün.
Destek değil, sen gelmeden önce de ben telkin maksadıyla böyle şeyler söylemiştim de.
Ne için geldiğin de önemli değil. Hadi Naz.
Tamam sen git. Git annenleri üzme, tamam. Halledeceğiz.
Başka bir şeyin var mı Naz? Şurada gözlüğüm var.
Arayacağım seni.
Hadi Naz. Teyzem çok üzüldü. Ama bence senin evden gidiyor olmana daha çok üzüldü Naz.
Bu işi nasıl çözeceğiz vallahi bilmiyorum. Annemle şu an hayatta konuşulmaz, sen de biliyorsun bunu.
Ben her şeyi düşündüm, merak etme.
Nasıl?
Bak, siz şu anda resmi nikah yaptınız. O yüzden hemen boşanmak istiyorum desen de boşanamazsın. Yani anlayacağın ben yarın boşanıyorum diyemezsin. Şöyle medeni kanunlara göre boşanabilmek için şu an ayrı bile olsanız en az bir yıl evli kalmak zorundasınız. Anlaşmalı boşanabilmek için. Ama tamam. Yani biz teyzeme tabii ki böyle söylemeyeceğiz. Bir gün mahkemeye diye çıkacağız. Geleceğiz, bitti gitti diyeceğiz. Bir sene sonra da bitti, boşandık diyeceğiz. Tamam mı?
Boşanacağımı da nereden çıkardın Yağmur?
Boşanacaksın tabii Naz. Tamam. Tamam, böyle bir yan bir gaza geldiniz. Ama o adamla evli kalamazsın.
O adam, ben bile isteye evlendim onunla. Bu kararımdan da vazgeçecek değilim.
Naz, bak sen şu an sağlıklı düşünemiyorsun.
Benim aklım gayet yerinde. Ne yaptığımın da farkındayım. Ben Soner'i seviyorum.
Sevme. Sevme Naz. Sevme bak. Bak Naz, o adamlar tehlikeli, Soner tehlikeli, ailesi tehlikeli. Onlar mafya. Bak Naz, onlar bize göre insanlar değil, aynı dünyanın insanları değil. Sevme, gözünü seveyim.
İlişkimi senden sakladığım için kendimi gerçekten çok suçlu hissediyordum. Ben hayatımda ne yaparsam yapayım hep sen benim yanımda durdun. Bu sefer de yanımda duracağını zannettim. Çünkü sen de Akgün'ü seviyorsun.
Ay Akgün falan deme. Akgün'le alakası yok. Ben Akgün'ü falan sevmiyorum.
Ama bir zamanlar seviyordun ve onun değişebileceğine inandın sen.
Hataydı. Hataydı Naz. Bak sana diyorum ki sen de hata yapıyorsun.
Belki de değildi. Bak gerçekten Soner de değişmek istiyor. İnanıyorum. Bunu yapacak biliyorum. Biz konuştuk bunu. Sadece biraz zamana ihtiyacı var.
Ya senin onu bekleyecek zamanın yok. Yok Naz, olmaz. Bak beni anladın mı? Tamam, seni o insanların arasına koyamam.
Yağmur!
Ben ne? Naz, ne Yağmur ne olmaz. Ben bir defa da ailemden birini kaybedemem.
Yağmur beni zorla götüremezsin.
Götürürüm. Götürürüm, öyle bir götürürüm ki Naz. Olmaz. Olmaz, tamam mı? Bak beni anla. Seni de annem gibi bir arabanın önünde ölürken göremem Naz. Yapamam. Bu defa dayanamam. Anla beni lütfen, yapma.
Yağmur ben senin korkularına göre yaşayamam. Ben Soner'i seviyorum. Onsuz kalamam.
Naz.
Yapma.
Naz gitme. Naz gitme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.